Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Samsung 19 inç LCD bir televizyonumuz var. Öncelikle televizyonumuzun arızasını söyleyelim. İlk anda 220 volt enerjimizi verdiğimizde arka aydınlatmamız var ama ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Öncelikle enerjimizi vererek kontrolümüzü yapalım. Butonumuza bastığımızda bu noktada kırmızı ledimiz yanıyor ama ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Tekrar kapatalım. Evet. Arka aydınlatma şu an için kapandı. Tekrar butonumuza basalım. Açılış sesini duyduk. Arka aydınlatma geliyor ama ekran görüntüsü yok arkadaşlar. Şu an için monitörümüzü açıp kontrol edebiliriz. Enerjimizi verdik. Bu noktadan sonra dikkatli olalım. Voltaj ölçümlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Bu noktada yazıyor. İlk olarak arka aydınlatma B dim dediğimiz arka aydınlatmaya bakalım. Evet, arka aydınlatma için yaklaşık 4,5 voltumuz var. Hemen yanında 15 volt olması gerekiyor. Bakalım. Evet, yaklaşık 15 voltumuz var. Takip ettiğimiz zaman 3 adet GND ve hemen altında 2 adet 5.1 voltumuz olması gerekiyor. Evet, 5.1 voltumuz var. Hemen altında yine 5.1 voltumuz var. En altta da bizim on off dediğimiz voltajımızın olması gerekiyor arkadaşlar. On off voltajımıza da bakalım. Evet, 5 voltta on off voltajımız var. Şu an için besleme kartından anakarta giden tüm voltajlarımız eksiksiz. Bu ne demek oluyor? Besleme kartımız çalışıyor arkadaşlar. İlk anda monitörümüze arka aydınlatma geliyor ama ekran görüntümüz yok. Bu demek oluyor ki bizim sıkıntımız anakart ya da LVDC kablosunun bağlı olduğu panelle alakalı olduğunu gösteriyor. Şu an için anakart voltajlarına bakalım. Hemen anakartımızın girişinde şu noktada, bakın şu noktada bakalım. 3.3 volt. Evet, 5 voltumuz geliyor anakarta. Hemen anakartımızın girişinde şu noktada bizim sigortamız var arkadaşlar. Evet, sigortamıza 5.1 voltumuz geliyor. Şu noktada bizim voltaj regülatörlerimiz var. Evet, 1.8 voltumuz bizim işlemci için gerekli olan voltajımız geliyor. 3.3 volt buradaki voltaj regülatöründen bunun giriş ayağına geliyor ve çıkış ayağından 1.8 volt çıkarak buradaki işlemci için besleme voltajımız geliyor. Buradaki voltaj regülatörünün giriş ayağına bakalım. Evet, girişimizden bu noktadan beslemeden gelen 15 voltumuz bu noktaya geliyor. Bakın çıkış ayağından bizim Yaklaşık 9 voltumuz çıkıyor arkadaşlar. Buradaki voltaj regülatörlerimiz çalışıyor. Bu noktaya bakalım bobinlerimize. 3.3 voltluk bobinimiz çalışıyor. Evet, 1.2 volt. Bunu her videomda söylüyorum. 1.2 voltluk çekirdek voltajımız bizim işlemci için gerekli olan voltajımız. Buradaki işlemcinin çalışabilmesi için 2 adet voltaja ihtiyaç var arkadaşlar. Bir tanesi 1.8 volt çalışma voltajı ve bu noktada 1.2 voltta bizim çekirdek voltajımız. Bunlar ikisi de işlemci için gerekli olan voltajlarımız var arkadaşlar. Anakartımızı incelediğimiz zaman anakartın giriş voltajları, voltaj regülatörlerimiz üzerindeki dönüştürülen voltajlarımız ve bobinler üzerindeki voltajlarımız mevcut arkadaşlar. Şimdi bizim bu noktada LVDC kablomuz var. LVDC kablomuza baktığımız zaman şu noktada bizim LVDC için gerekli olan 5 voltumuz var arkadaşlar. LVDC'den giden, bizim panel için giden 5 voltumuz şu an için aktif arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bizim buradaki LVDC kablosundan panel için bu noktaya giden 5 voltumuz sabit. Şu noktada bizim işlemci görüyorsunuz. İşlemcinin buradan giden yolları var arkadaşlar ve bu yollar bizim buradaki SMD direnç entegrelerimiz var arkadaşlar. Bu noktalardan yaklaşık 1.2 volt gibi buradaki LVDC noktalarına gidiyorsa işlemciden panele giden voltajların da olduğunu anlayabiliriz. Şu noktayı kontrol edelim. Evet, bakın 1.26 volt. Hemen diğerlerine 1.3 volt, 1.1 volt, 1.4 volt. Bunları niçin ölçtüm? Benim işlemcimden gelen görüntü sinyalleri için gerekli olan voltajlar bu noktadan LVDC kablosuna geliyor ve buradan da panele gidiyor. Demek ki benim panele giden işlemciden gelen voltajlarımız var. 5 voltta benim çalışma voltajım panel için gerekli olan tüm voltajlar gidiyor. Demek ki benim panelle ilgili sıkıntı olmadığımı anladım arkadaşlar. Besleme kartı ve anakart üzerindeki tüm voltaj ölçümlerini yaptık. Eksik voltajımız yok. Bu durumdan sonra bazen anakartlar üzerinde soğuk lehim ya da çatlak lehim gibi durumlar oluşabiliyor. Çünkü bu cihazlar sürekli ısınıp anakartları ve diğer kartları soğuduğu için zamanla kullanımdan dolayı ve yıllar geçtikçe yıpranmalarından dolayı bazı malzemelerde çatlak lehim ya da soğuk lehimler oluşabiliyor. Bu üzerindeki SMD malzemeler çok küçük olduğu için çoğu zaman bunları dijital mikroskoplarla görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim anakartımız üzerinde oluşan bu çatlak lehim ya da soğuk lehim ne noktada olmuş, bunu sizlere göstermek istiyorum. VGA soketi ve tuner hattı arasında şu noktada bizim diyotumuzda 5 volt ve zener diyotumuz var. Uçlarına dikkat ettiğiniz zaman diyot ve zener diyotun uçlarını tekrar lehimledim arkadaşlar. Burada soğuk lehim ya da çatlak lehim vardı. Buraya dokunduğum anda ekran görüntümüz geliyor arkadaşlar.
LCD televizyonumuzda şu an için enerjimiz mevcut arkadaşlar. Şu noktaya, bakın şu noktaya dokunduğum zaman açılış sesini duyacaksınız arkadaşlar. Evet, açılış sesini duyduk. Evet, bakın görüntümüz geliyor arkadaşlar. Şimdi biraz sonra tekrar görüntü gidecek. Evet, görüntümüz gitti. İlk açılışta hatırlarsanız arka aydınlatmamız vardı. Görüntümüz yoktu. Şu noktada VGA'nın hemen arkasında 5 volt hattımız var arkadaşlar. Şu diyotta 5 voltumuz var. Buraya dokunduğum anda monitörüm açıyor ve görüntümüz tekrar gidiyor arkadaşlar. Gitme sebebi floresanla alakalı ama bu noktadaki soğuk lehimi ya da çatlak lehimi bu noktadan lehimleyerek kaldırmamız gerekiyor. Anakartın hemen VGA soketinin hemen arkasında şurada diyot görüyorsunuz arkadaşlar. Diyotun giriş noktasına 5 volt geliyor. Bu noktadan da 5 volt ve 5 volt çıkıyor arkadaşlar. Evet, 5 volt hattının ölçümünü yaparken dahi bakın az önce sesi duydunuz. Şu an için görüntü geliyor arkadaşlar. Ve tekrar gidiyor. Yapmış olduğumuz ölçümlerden sonra anakartın VGA hattı arkasında bulunan diyot ve zener diyot noktasındaki çatlak lehim ya da soğuk lehim dediğimiz noktayı tekrar lehimledik. Şu an için arka görüntümüz geldi. Bu noktadan sonra ekran görüntümüz gelip gidiyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu noktada bizim besleme hattında 2 adet floresan, üst floresan ve alt floresan için çıkış noktalarını görüyorsunuz. Bu noktalardan alttaki floresan ekrana da baktığımız zaman pembe bir ekran görüntüsü var. Bu pembelik başladığı zaman floresanların bozulduğunu ya da bozulmaya yakın olduğunu gösterir arkadaşlar. Bu alt floresanı harici olarak farklı bir floresanla değiştirdiğim zaman ekran görüntüsü tekrar gelecek. Bunun uygulamasını yapalım. Farklı bir monitörden sökmüş oldum. Şöyle ikili bir floresan grubu görüyorsunuz. Bizim çalışan ucumuz şöyle mavi ucumuzu. Bu noktadaki kendi floresan pembe olan çıkışını söktüm. Harici olarak dışarıdan bağlamış olduğum floresanı görüyorsunuz. Şimdi testini yapalım. 220 volt enerjimizi verdik. Şu noktadan power düğmemizi açalım. Evet, enerjimiz geldi. Bakın buradaki floresan artık sürekli yanacak arkadaşlar. Şu an için floresanımız yanıyor. Ekran görüntüsünü kontrol edelim.
Evet. Bakın şu an için ekran görüntümüz gitmiyor arkadaşlar. Az önce ekran görüntümüz sürekli kendini kapatıyordu. Şu an için ekran görüntümüz sabit. Harici olarak takmış olduğumuz floresanımız da sürekli yanıyor. Bugünkü tamir videomuzda LCD televizyonumuzu çalışır hale getirdik. Floresan değişimini de yaptıktan sonra LCD televizyonumuzu kullanabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.